Bu videoyu çektiğim zaman bu kadar destek alabileceğimi sanmıyordum. Hatta PlayStation fanboyları tarafından taşlanacağımı falan düşünüyordum ama aksine PlayStation kullananlar da bana hak verdi. Şimdi ben PlayStation'ı aldığımdan beridir içinde oyun oynamıyorum. Tabii ki oyun oynuyorum. Yani burada ucuza oyun oynamanın yolları tabii ki PlayStation'da da var. İşte bir arkadaşımızla PSN kardeşliği yapmak. Ne kadar Game Pass karşısında güçsüz de kalsa PlayStation Plus Deluxe falan da var. Yani gerçekten yıllık 2000 liralara oyun oynayabiliyorsunuz. Kocaman da bir PlayStation Sony kataloğuna erişiyorsunuz. Ama bu kataloğu bitirdiğiniz zaman işte boşluğa düşüyorsunuz. Yani katalog gerçekten yetersiz kalıyor. Özellikle eski PlayStation 4 zamanında da PlayStation kullandıysanız gerçekten çok yetersiz kalıyor. Bugün size ucuza nasıl oyun alabileceğinizi göstereceğim. Bu videoda şeylerden falan bahsetmeyeceğim. İşte PSN kardeşliği yapın, PS Plus'tan gidin oyunu alın ya da kutulu alın, işte CD'li sürümünü satın alın, PlayStation 5'ini takın sonra satın gibi şeylerden size bahsetmeyeceğim. Hesap mantığından aslında bahsedeceğim. Ben bunu hesap mantığı diyorum. Şimdi öncelikle hesap mantığını çözmemiz lazım. Ucuza oyun oynama hesap mantığında iki adet hesap türü karşımıza çıkıyor. Bunlardan ilki primary, ikincisi ise secondary. Şimdi aslında adlarından da birazcık anlayabiliriz. Primary öncelikli demek arkadaşlar. Yani bu hesap mantığı genellikle kiralamayla satılıyor. Birazdan size onları zaten göstereceğim. 5 günlük 10 günlük falan ücretlerini ödüyorsunuz. Bunların da tabii ki oyundan oyuna göre yeni çıkmış eski çıkmışa göre fiyatları değişiyor. Size PlayStation hesabı veriyorlar. Bu hesabı işte PlayStation 4 ise PlayStation 4'ünüze giriyorsunuz. Ayarlardan ana hesap yapıyorsunuz. Ana hesap yaptıktan sonra oyunu kendi PSN'inizde online bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Yani istediğiniz gibi kupa kasabiliyorsunuz. İsterseniz platinleyebiliyorsunuz. Yani burada hani oyunu sanki CD'li bir şekilde almışsınız, oynamışsınız gibi gözüküyor. İkincisi ise secondary hesaplar. Secondary hesaplar da işte yine adından çıkartabiliriz aslında. Bunu Steam'de offline hesaplar diyoruz. İşte bu hesap birden fazla kişiye satılıyor ve hani genellikle bunu kiralamayla da alabiliyorsunuz ama kiralama mantığının dışında da hani bir kere parasını ödeyip başka bir hesaptan girip oynuyorsunuz. Ha bunda kendi ana PSN'inizde gözükmüyor arkadaşlar. Yani kasmış olduğunuz kupalar falan adamın vermiş olduğu hesaba geliyor. Zaten oyunu indiriyorsunuz. Online özelliklerin çoğuna erişemiyorsunuz. Çünkü zaten bu hesap birden fazla kişiye satılıyor. Siz sadece oyunu indiriyorsunuz. PlayStation'ınızın internet bağlantısını kesiyorsunuz. Bu PlayStation 4 ve PlayStation 5 için de geçerli. Sonrasında oyuna giriyorsunuz ve save dosyasını kendi PlayStation'ınıza yazarak oyunu bitiriyorsunuz. Yani aslında Primary ile Secondary hesaplar arasındaki fark bu. Biz Primary ve Secondary hesapları nereden bulacağız? Öncelikle şunu söylemem lazım. Herhangi bir şekilde bir sorumluluk kabul etmiyorum. Ben alışveriş yaptım. Güzel çıktı. Kötü çıktığı zamanlar oldu. Yani dolandırıldığım zamanlar da oldu. Ha, paramı geri aldım ama çok uğraştım. 3-4 ay falan uğraştım. Hani bu yüzden size gidin arkadaşlar. Hadi burayı gösteriyorum. Burası güvenlidir. %100 garanti veriyorum diye bir şey yok. Bir sıkıntı yaşarsanız bu sizi bağlar. Ama illa da örnek istiyorsanız öncelikle kiralama sisteminden başlayarak size göstereyim. Evet, şu anda burada mesela donanım haber forumdan örnek vereceğim. Ben bu satıcıdan alışveriş yaptım.
The Last of Us Part 2'yi buradan satın aldım. Bir sıkıntı yaşamadım. 5 günlüğünü almıştım. 5 gün sürdü. 5 gün sonunda tabii ki hesap online oynamaya kapatıldı. Hatta hesap direkt çıktı yani. Peki gelelim buraya. Bu sanırım şu anda günümüzde bulabileceğimiz en güncel hesaplardan bir tanesi. İşte aşağı indiğimiz zaman işte burada Primary, Secondary diye olarak gösteriyor. Until Dawn falan var işte burada. Yani gerçekten çok yeni remake versiyonu. İşte Silent Hill 2 remake daha çıkalı bir ay olmadı. Bakın 8 Ekim'de çıktı. Şu anda tarihe baktığımız zaman daha 11 Ekim. Yani cidden o kadar yeni hesaplar burada var. İşte Astrobot var. Mesela ben bunu çok merak ediyorum ama 2000 ne kadar hatırlamıyorum. 2800 müydü? 2500'lerde mi ne falan var. Ama ben bunu sadece işte böyle Astrobot'u çok kısa sürdüğünü hatırlıyorum. Yani böyle 4 günlük kiralayıp 100 liraya oynayabiliyorum. Burada yeni çıkan oyunlarda genellikle böyle var. Ha, secondary olarak da alabilirsiniz. Hani alır mısınız orasını bilmiyorum. Orası size kalmış. Yani 3 lira daha fazla verip işte 5 güne vurduğunuz zaman 15 lira daha fazla verip PSN'de kupa kasıp hesabınızda gözükmesi çok daha güzel duruyor. Yani ben şahsen Primary'yi tercih ederim. İşte aşağı indiğim zaman daha bir sürü oyunu görüyorsun. Bakın bunlar da yeni çıktı. Gördünüz mü burada? Mesela Elden Ring'in DLC'si PlayStation 4, PlayStation 5 için. Stellar Blade PlayStation 5 için. Bakın burada kampanya var. 5 günlük 100 lira primary hesapta. İşte secondary hesapta 5 günlük 85 lira gibisinden. Bayağı burada böyle kampanyalar var. Benim almış olduğum şeyde işte The Last of Us almıştım. Remaster sürümünü almıştım. 5 günde zaten oyunu bitirdim. Oynadım. Hemen de zaten PSN'imde gözüktü. Hatta şöyle geldiğim zaman PSN'imde çok daha güzel bir şekilde görebiliyorsunuz. Bakın hemen aşağı ineyim. En son görmüş olduğunuz gibi The Last of Us Part 2'yi burada oynadığım olarak gözüküyor. Secondary oyunları buradan kiralayabilirsiniz ama yani arada çok cüzi bir miktar var. Eğer ki daha ucuza istiyorsanız ve hani mesela sınırsız oynamak istiyorsunuz. Gerçekten hani böyle süreniz yok. PSN falan umurunuzda değil, ben oyuna erişeyim diyorsanız item satış gibi sitelerden bulabiliyorsunuz. Bakın buraya PlayStation yazdım ve görmüş olduğunuz gibi burada bir sürü oyun çıktı. Bakın bir sürü oyun çıktı. Mesela 300 lira Spider-Man Miles Morales. Ha bakın bu oyun çok hızlı biter mesela. 5 günlük kiralayıp 5 günde bu oyunu bitirirsiniz. 75 lira ödeyebiliyorsunuz. Ya da buraya geldim hemen bak buna tıkladım. Marvel Spider-Man Deluxe Edition'a bak. Bakın burada ömür boyu garanti yapıyor. Offline bir şekilde oynayın diyor. Size ait de çalışmama durumu yoktur. Sadece çevrim dışı modda oynanabilir. Bunlar secondary hesaplar arkadaşlar. Bu adamların vermiş olduğu hesaba giriyorsunuz. Oyunu indiriyorsunuz. Sonra internet bağlantısını kesip adamların vermiş olduğu hesaptan oynuyorsunuz. Ha bu arada yani ben bu pazar yerlerini önermemin sebebi burada bir sürü topluluk var. Yani ben burada sıkıntı yaşadığım zaman paramı geri iade alabildim. Yani evet tabii ki sıkıntı yaşadım ben burada. Ama kesinlikle sorumluluk kabul etmiyorum. Çünkü mesela bazı satıcıların çok fazla başarılı işlemi var. Mesela az önce açmış olduğumuz Marvel Spider-Man, tanımam etmem, hiç de alışveriş yapmadım. 33.000 tane başarılı işlemi var mesela. Ben buradan satın alabilirim. Satın aldıktan sonra zaten size hesap falan veriyorlar.
Sıkıntı yaşarsam da 24 saat içerisinde hemen işte sıkıntı yaşadıysanız iadeniz sağlanıyor. Eğer ki 24 saati geçerse para satıcıya gidiyor. 24 saat içinde sıkıntı varsa onaylamayın arkadaşlar işlemi ki para satıcıya gitmesin. Evet, umarım artık PlayStation kullanıcılarının da birazcık da olsa gönüllerini rahatlatabilmişimdir. Mesela ben yani en azından hesabımda gözükmesini istiyorum. Hesabımda kupaların gözükmesini istiyorum. Bu yüzden hani oyunları genellikle kiralayıp Premier hesap olarak alıyorum. Ama çok uzun oyunlar için mesela atıyorum Elden Ring 70 saat arkadaşlar. Mesela ben onu o Elden Ring'i sürekli oturur başına oynarım diyorsanız tabii ki secondary hesabı işte item satıştır, game satıştır tarzı yerlerden güvenilir satıcılardan tekrardan alırsanız sıkıntı yaşayacağınızı sanmamaktayım. Ama tekrardan şunu söylüyorum. Herhangi bir şekilde ne donanım arşivdeki satıcıyı tanıyorum ne de item satıştaki satıcıları tanıyorum. Bu hiçbir şekilde bir reklam değildir. Hiçbiriyle de bir güne bir gün alışveriş dışında konuşmamışımdır ve herhangi bir şekilde sorumluluk kabul etmemekteyim.